Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Fince derslerimize başlıyoruz bugün. Fince'ye alfabe ile giriş yapıyoruz. Ee, başlayalım. Evet, bazı harfler arkadaşlar Fince'de e, olmasına rağmen e, Fince'nin genel e, kelimelerinde yok. Kendi kelimelerinde yok. Yabancı dillerden geçmiş kelimeleri karşılayabilmek için kullanılıyor. E, bazı harflerde e, Finlandiya'da İsveççe ve Finlandiyaca resmi dil kabul edildiği için, e, İsveççe'de olduğu için karışıklık olmasın diye kullanılıyor. E, birkaç harf böyle, e, yer yer onlardan da bahsedeceğim. Kafamız karışmasın. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, A harfiyle başlıyoruz Fince'deki arkadaşlar. E, Fince'deki A harfi bizdekiyle aynı. Aynı harfe karşılık geliyor A harfi. Ee, örneğimize bakalım uzatmanı isterseniz. Auto şeklinde yazılmış. Okunuşu da auto aynı. Araba demek. Gördüğünüz gibi A'yı A olarak okuduk. İlk harf örnekte. İkinci harfimiz Fince'de B harfi. Bizde de B harfine karşılık geliyor. Ee, bunun örneği bussi. Bussi şeklinde yazılmış. Yine bussi şeklinde okuduk. Gördüğünüz gibi okunuşu kolay. Ee, otobüs demek. Belki İngilizce biliyorsanız bus yine otobüs demek. Oradan da çıkarabilirsiniz. Auto da zaten benzer. Şimdi C e, Fince'de çok kullanılmıyor. Yabancı sözcükler, e, yabancı kelimelerden gelen, e, yabancı dillerden gelen kelimeler de kullanılıyor daha çok. O yüzden e, yabancı dillerde genellikle C harfinin okunuş kuralını Fince'de de e, söyleyebiliriz. Çünkü C ile C içeren bütün kelimeler hemen hemen yabancıdır diyebiliriz. Mesela C H gördüğümüz zaman Ç şeklinde okumayı, C'den sonra E, I veya Ö gelirse e, S şeklinde okumayı, C'den sonra A, O, U'dan biri gelirse de K şeklinde okumayı e, söyleyebiliriz. Yabancı dilden geldiği için sözcükler. İlk örneğimize bakalım isterseniz üçüncü satırda. E, C H şeklinde bir şey var. Ç şeklinde okuyacağım ben onu. E, Ç, sonra ne var? T, A, I, L, U. Çat, çattaylu. Çattaylu yazışma demek. Gördüğünüz gibi C H'yi Ç şeklinde okudum. İkinci örnekte C ile ilgili. C'den sonra E gelmiş. O zaman S şeklinde okuyacağım. Celsius. E, Celsius ne demek? Celsius demek e, sıcaklık birimi. Öbür örneğimize bakalım. Popcorn.
E, burada e, ikinci P'den sonra C gelmiş. Ondan sonra O gelmiş. O C'yi ben o yüzden K şeklinde okuyorum. Popcorn, patlamış mısır demek. İngilizce ile aynı. Gördüğünüz gibi C'ler farklı farklı okunuyor. E, bunlar da genellikle yabancı dillerden e, gelen sözcükler. Bu arada bu yazışma dediğim örnek e, internette yazışma. E, yani chatten geliyor. E, anlayabileceğiniz üzere. D harfine geçelim. D harfi e, yine bizimle aynı. Telaffuzu da aynı. Örneğimize bakalım. Dinosaurus, e, dinozor demek. Gördüğünüz gibi e, ben D'yi normal D şeklinde okudum ilk harf örnekteki. Öbür harfimize bakalım. E harfimiz yine bizim telaffuzumuzla aynı. Örneğe bakalım. E, E diye okunuyor. Hayır demek. Gördüğünüz gibi E'yi ben E diye okudum. İlk harfim örnekte. Bir sonraki harfim olan F yine Türkçedeki telaffuzuyla aynı. Örneğimize bakalım. Filmi, e, filmi diye okunuyor. Film demek. Gördüğünüz gibi ilk harfim F'yi normal Türkçedeki F gibi okudum. Bir sıkıntı yok. C'de biraz sıkıntı yaşadık şu ana kadar. Diğer harflerde çok sıkıntı yok. E, G harfi Fince'de yine Türkçedeki G harfine benzer. Aynı. E, örneğimize bakalım. Galleria. Galleria. E, gördüğünüz gibi ilk harfim G şeklinde okundu. Galeri demek arkadaşlar. Öbür harfime geçiyorum. H harfi görüyorum burada. Türkçedeki telaffuzuyla aynı. Hüva, iyi demek. Ee, gördüğünüz gibi ilk harfim olan H'yi ben Türkçedeki gibi okudum. Hüva, e, iyi demekti. Bir sonraki harfim kafa karıştırabilir İngilizce bilmiyorsanız. E, İ harfine denk düşecek. Büyük şekilde yazarsam I olacak. Küçük şekilde yazarsam I şeklinde olacak. İngilizce'de de böyle zaten. E, küçük I ve büyük I yok. Onlar yerine büyük I, küçük I, i'ye karşılık geliyor. Örneğime bakıyorum. İta, e, doğu demek. Gördüğünüz gibi ilk harf I şeklinde yazılmış büyük fakat I şeklinde okuyacağım. I diye bir harf yok çünkü e, Fince'de. Şimdi gene bir kafa karıştırabilecek harf. J olarak yazıyorum. Y olarak okuyorum. Y harfiymiş gibi okuyorum. Örneğe bakalım isterseniz. Yosta. Yosta koşmak demek. Y olarak okudum ilk harfimi. Diğer harfime bakıyorum. K harfi görüyorum. Telaffuz aynı, sıkıntı yok. Küla köy demek arkadaşlar. İlk harfimi K olarak okudum. Bir sıkıntı yok.
Diğer harfime bakıyorum. L harfi görüyorum. Türkçedeki ile aynı. Hemen örneğime bakıyorum. Lenta uçmak demek. L harfim ilk harf. Türkçedeki gibi okudum. M harfine bakıyorum. Yine Türkçedekiyle aynı bir harf görüyorum. Örneğimize bakıyoruz. Monikko. Monikko. Gördüğünüz gibi ilk harfimi M olarak okudum. Türkçedeki gibi. Bir sonraki harfimize geçiyoruz. Bu da N harfi. Yine Türkçedekiyle aynı. Telaffuzu da aynı. Örneğimize bakıyoruz. Nolla. Nolla sıfır demek arkadaşlar. Evet, bir sonraki harfimize bakıyoruz. O harfi yine bizdekiyle aynı şekilde yazılıyor ve aynı şekilde telaffuz ediliyor. Örneğimize bakıyor, bakıyoruz. Omena, omena, e, elma demek. İlk harfimizi O şeklinde normal okuduk gördüğünüz üzere. P harfimize bakıyoruz. Bir sonraki harfimize bakıyoruz. Yine bizimkiyle aynı. Bizim P harfimizle aynı. Örneğimize bakıyoruz. Persikka. Persikka şeftali demek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ilk harfimizi P şeklinde okuduk. Bizdeki gibi. Evet, Q harfi var sırada. Bu Q harfi de yine Fince'de çok tercih edilen bir harf değil. Çok kullanılan bir harf değil. Yabancı kelimelerde kullanılıyor genellikle. Ee, genelde K şeklinde okunuyor. Örneğimize bakarsak Katar. Katar şeklinde okuduk. Q harfi var. Başta K şeklinde okuduk. Katar demek. Ve sıradaki harfimiz R harfi bizdekiyle aynı. Telaffuzu aynı. Rotta örneğimiz. Rotta fare demek. Bir sonraki harfimize bakacak olursak S harfi bizdekiyle yine telaffuzu aynı. E, S'ye karşılık geliyor yine. Örneğimize bakacak olursak Sanakirya. Sanakirya, Sanakirja diye yazılmış. J'ler Y diye okunuyordu. S harfine ilk harfimizi normal S şeklinde okuduk. Sözlük demek. Bir sonraki harfimize bakacak olursak T harfi yine bizim yazılmış, yazılışla aynı. T harfi. Telaffuzu da aynı. Örneğimize bakalım. Tuoli. Tuoli sandalye demek arkadaşlar. İlk harfimi ben normal T şeklinde okudum gördüğünüz üzere. Bir sonraki harfimiz U harfi. Yine bizimkiyle aynı yazılıyor ve aynı telaffuz ediliyor. Örneğimize bakalım. Usi. Usi. Yeni demek arkadaşlar. Evet, bir sonraki harfimize bakalım isterseniz. Ee, V harfi bizdekiyle yine aynı. Telaffuzu aynı, yazılışı aynı. Örneğimize bakalım. Viikko. Viikko.
E, hafta demek, week gibi İngilizce belki biliyorsanız benziyor. İki tane sesli, iki tane sessiz harf arda arda gelmiş. E, Fince'de buna alışacağız artık. Yan yana aynı harfler gelebilir. Türkçe'de çok kullanmasak da böyle. Fince'de alışacağız. Şimdi W'ye geldik. W yine Fince'de çok kullanılan bir harf değil. Yine yabancı kökenli sözcüklerde oluyor genelde. Ee, yabancı sözcüklerde olduğu için o yabancı sözcüğün okunuş kuralı geçerli oluyor genellikle. Ee, V şeklinde okunuyor diyebiliriz bir genelleme yapacak olursak ama değişiyor tabii okunuşu. Çünkü Fince e, içindeki bir harf değil, orijinal bir harf değil. Örnekte e, W Ales şeklinde Wales diye İngilizce'de öyle okunuyor. Fince'de de böyle okuyabiliriz. E, Wales şeklinde de okunuyor. Çok nadir de olsa Wales şeklinde daha çok okunuyor. E, Fince'de. Galler ülkesi anlamına geliyor. Bir sonraki harf X harfi. E, bu da çok fazla tercih edilmiyor Fince'de. Yabancı kökenli sözcüklerde genellikle. E, bunu tabi X, X, K, K, S harfleri varmış gibi X. E, yine yabancı kökenli o sözcüğün nasıl okunduğuna bağlı o dilde değişiyor. E, orijinal Fince'de yok böyle bir harf. Örneğe bakalım. X, D. Yani burada X diye okumuşum. Bazen X, K, değişik değişik okunabilir. X ışın demek bu. Şimdi Y harfimize bakalım. Bu da ilginç karıştırılabilecek bir harf. E, Y'leri biz Ü şeklinde okuyacağız. Aslında bizde Ü'ye karşılık geliyor. Y gördüğümüz zaman Ü diye okuyacağız. Örneğimize bakalım. Ömmerte. Anlamak demek. E, ilk harfim Y şeklinde fakat ben Ü şeklinde okudum. Gördüğünüz üzere. Bir sonraki harfim de yine çok tercih edilmeyen bir harf. Z harfi. E, bu Z harfini ben yeri geldiğinde T, S harfleri varmış gibi bazen de Z harfi varmış gibi okuyacağım. E, yine yabancı kökenli sözcüğün okunuşuna bağlı değişebiliyor. Mesela örneğimize bakalım. Zoologia şeklinde yazılmış. Burada Z, T, S sesine yakın bir ses veriyor. Zoologia, Zoologia şeklinde. E, zooloji demek oluyor. Şimdiki sıradaki harfimizde A'nın üzerinde bir yuvarlak var. Fakat e, bu harf de İsveççe'de kullanılıyor. Bu yüzden e, Fince'ye, Fince alfabeye geçmiş fakat e, Fince kökenli sözcüklerde yok. Yani böyle örnekte bulamazsınız. Ben de o yüzden e, bir erkek ismi yazdım. İsveççe.
E, bu harfi ben O diye okuyacağım. Türkçe'de O gibi bir ses çıkaracak. O'ya yakın. O ve yumuşak G varmış gibi. Örneğe bakalım. E, Adel yazmışım ama A'nın üzerinde yuvarlak var. Bu yüzden ben bunu O diye okuyacağım. Odel diye okuyabiliriz. Bir erkek ismi demek dediğim gibi. Yani bize Ahmet, Mehmet gibi düşünebilirsiniz. Bir erkek ismi. Ee, A'nın üzerinde iki tane nokta varsa bu örneklerde çok sık karşımıza çıktı. Bunu da e, A ile E arası bir ses şeklinde düşünebiliriz. Ama A daha çok vurgulu veya A yumuşak G gibi de düşünebiliriz. Hangisi dilinize daha çok uyuyorsa onu tercih edin. E, mesela örneğe bakalım. I T. I T. A vurgulu ama A E arası bir ses. A şeklinde de söyleyebiliriz. A T. A T gibi. A T. I T şeklinde anne demek. Ee, sıradaki harfimiz Ö harfi. Bu bizim Ö ile tamamen aynı. Bir sıkıntı yok bu harfte. Örneğe bakalım. Ölyüpu. Ölyüpu. Zeytin ağacı demek arkadaşlar. Evet, e, ilk Fince dersimiz bu kadardı. E, umarım alfabeyi öğretebilmişimdir. E, umarım faydalı olmuştur bu video. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla Fince videosu görmek istiyorsanız yorum satırına yazabilirsiniz. E, herkese iyi çalışmalar dilerim.